Sen ki şehzadeler, hanlar şehrisin, cananlar şehrisin, canlar şehrisin, gonca güller, gülistanlar şehrisin. Manisa'yı sevmelere doyulmaz. Ben ayrılsam gönül senden ayrılmaz. Evet, biz Manisa'yı sevmeye doymadık, doymayacağız. Manisa'nın yol arkadaşlığında yirmi bir yıldır ülkemize hizmet ettik, eser kazandırdık. Nice mücadelelerden alnımızın akıyla çıktık. Şimdi yeni bir fırsat on dört Mayıs. İnşallah milletim bizlere yürü derse biz yine yürüyeceğiz ve bu hizmetlere de devam edeceğiz. Ben size inanıyorum. Allah göstermesin. Yani bunların eline bu ülke kalırsa ne hale geleceğimizi düşünün.
İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti Manisa Milletvekili adaylarımız Avukat Bahadır Yenişehirlioğlu, AK Parti Milletvekili, yeniden milletvekili adayımız Murat Baybatur,
Güne az kaldı, hazan gitti
AK Parti Milletvekili, yeniden milletvekili adayımız Tamer Akkal,
Daha
AK Parti Milletvekili, Manisa Milletvekili adayımız Ahmet Mücahit Arınç, AK Parti Milletvekili, milletvekili adayımız Avukat Mehmet Ali Özkan, Doçent Doktor Ayşe Nevin Sert, Avukat Mürşit Gedizli, Fatih Katıöz, Ahmet Palabıyık ve Yaşar Demirel. İşte iş başında ve masa başında ülkemizin çıkarlarını koruyan, aydınlık yarınlara taşıyan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Manisa'nın hizmetkarı milletvekili adaylarımız.
Garibin, mazlumun gözü
İl başkanımızı, İl Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımızı sahneye davet ediyoruz.
Yıldızı parlıyor kutlu devletin, bu yüzyılın adı Türk.
İşte Türkiye yüzyılının mimarı, işte milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte dünya mazlumlarının gür sesi, suskun dünyanın hür sesi, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o.
İşte Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan kim diye soranlara asrın depremi yaşandıktan sonra iki buçuk ayda köy konutlarını teslim eden lider dersiniz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan kim derlerse bir yıl içinde altı yüz bin konutun anahtarlarını depremzedelere teslim edecek olan lider dersiniz. Recep Tayyip Erdoğan kim derse T C G Anadolu'yu, TOGG'u, İHA'ları, SİHA'ları milletimizin emrine sunan lider dersiniz. İşte Recep Tayyip Erdoğan, işte Türkiye'ye yakışan Cumhurbaşkanı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.